Selamun Aleyküm değerli kardeşlerim. Bugün abdestin farzları hakkında bilgi vereceğim inşallah. Abdest namazın farzı da ne fark? Selamun Aleyküm değerli kardeşlerim. Bugün sizlere abdestin farzları hakkında bilgi vereceğim inşallah. Abdest namazın şartıdır. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Namaza kalktığınızda yüzlerinizi, ellerinizi dirseklere kadar yıkayın. Başınızı meshedin, ayaklarınızı topuklarla birlikte yıkayın. Maide suresi 6. ayet. Abdestin farzı dörttür. 1. Yüzü yıkamak. 2. Kolları dirseklerle beraber yıkamak. 3. Başın dörtte birini meshetmek. 4 ise ayaklarımızı topuklarıyla birlikte yıkamaktır. Abdest mümini temizler, ibadetlerine nur katar ve kulun Allah'a daha yakın olmasını sağlar. Abdestsiz kılınan namaz ise geçerli olmaz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.